Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Murder Mystery oynuyoruz. Lan Şerif olmuşum lan lan. Oğlum ben şerif olmuşum. Arkadaşlar daha ben farkında değilim vallahi. <laughs> Şerif olduğumun. Bu olduğu belli. <laughs> Ya. Arkadaşlar şu an ne oluyor? Oğlum oyunum niye crash veriyor hep benim? Arkadaşlar hep benim oyunum vallahi error vermeye başladı. Onun için bir like patlaması gelirse herhalde düzelir bunlar. Ve kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Bildirimleri açarsanız ne oluyor biliyor musunuz? Bakın bildirimleri açınca videolardan haberdar oluyorsunuz ve yani bir sürü şey oluyor. Bu ne ya? Ya. Bir, bir şerif olduk. Adamı vurduk. Adam sonra dedi ki şerefsiz dedi bana, şerefsiz. Ben de dedim ki ağla. İşte adam olacaksın öyle oğlum. Bana öyle diyemezsin. Gerçi <laughs> onu ben bilerek yaptım. O katildir büyük ihtimalle dedim. Onun için. Prox Çelik var bu arada. Bahsetmeyi unuttum. Yanımda bakın. Halay başı çak çek yapacağız bakın. İsteyin. Error. İşte bu baby. Böyle alınır proluk. Helal be bana arkadaşlar, değil mi? Orada herkesin ölmesi için her şeyi yaptım. Mino'yu da sevin arkadaşlar. Mino da bakın ne yapıyor. <laughs> Adamın şeyi ağzına çıkıyor. <laughs> Farkındaysınız. Halay çekiyoruz aynı anda. La üzerini niye biliyorsun Mino'nun? Mini işte. Mino niye koymadım ben bunun ismini acaba? Dur la. La yine şerif oldum bu ne? Ne ballı insanım ben lan.
Ne ballı insanım oğlum ben. La beni niye takip ediyor bunlar? Benim şerif adamı kimse bilmiyor herhalde. Değil mi? Aha şarkı. Ben arkadaşlar ölsem de şu telif yemekten kurtulmak istiyorum. Bugün telif yedik zaten yeterince. Artık bıktım ben telif yemekten. Oo. Bak be Allah'ım. Ya hayır ya. Oğlum ne diyor adamlar ya. Şu an kulağınız sağır olmuştur. Özür dileriz. Saygılarınızla Hakan Özmen. Bora Özmen. Oh yeah. Oh wow. Eh. Şu an gördüğünüz gibi ben çok heyecan yaptığım için bunlar yani arkadaşlar. Ben yoksa profes profesyonelim profesyonelim gördüğünüz gibi. Ben ama murder olmam lazım yani. Benim şerefim fazla iyi değildir. Bak şuradan şunu çıkarsak güzel bir şey bak şu. Bakıyorum şu Roblox falan şu böyle bana bu arada bıçak gönderebilirsiniz. Bıçağım kalmadı. Herkese bıçak dağıttım zaten. Bu kadar bıçağım kaldı. Onun için verebilirsiniz siz isterseniz. Bakalım. Şimdi katil bu. Bu arada katil tam bir pro mu anlamadım. Adam iyi bıçak fırlatıyor yalnız. Fake atıyor adam. Lan. Ya öldüremiyor ya noob ya. Bu kadar noob olur mu? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Şu an görüyorum. Şerif noob gibi dolaşıyor. Zaten kazanacağız. Ben orada gözükeceğim. Bana ne oğlum? Murder öldürme. En azından. Uuu, Murder iyi oynuyor yalnız. Aha ama öldü. Püh, ağzına tükürdüm bebesi. Dur, ağzına tükürdüm bebesi değil. Neyse. <laughs> Uyuz oldum ama neyse. Biraz uyuz olmuş olabilirim. İkisinin de de benim şerif olmam çok bir şans değil. Efendim.
Evet. Hmm. Bunlar hepsi proluk gördüğünüz gibi. Yoksa biz ölür müyüz? Ölmeyiz tabii ki de, biz efsane bir profession kediyiz. Siz bilirsiniz. Bakın burada da Nubiers var. Nubiers. <laughs> Nubiers diyorum çocuğa ya. Neyse. Murder değilim. Halay başı çak çek. Abone. Abone. Tamam abone. La oğlum ya. <laughs> Abone diyoruz ya. Oğlum öldürüyor bak. Şerefsiz çıktı. Gördüğünüz gibi Pro Çelik Efe Kaan da geldi yanımıza. Şu an ben uyuz oldum. Öyle bir uyuz oldum ki. Dünyanın en uyuz olmuş kedisi ben olabilirim. Neden kedi dediğimi de bilmiyorum. Neyse. Şimdi ben şey almak istiyorum bunu. O C dört işe yaramıyor bu arada. Power alırım ben de. Niye ben bunu harcayayım da? Power daha ucuz hem daha önemli. Mesela hızlı oluyor şeyler. Katiller. Niye onlar hızlı gidiyor diyorum ben de. Oo, bu çok işe yarar. Bu arada en işe yarayanı şu. Neden biliyor musunuz? Adamlar sizi göremiyor. Zaten en pahalılardan birisi de bu. X-Ray. Vursana oğlum. Aha. <laughs> Pro Çelik öldü. Ölüşü efsaneydi. Bu ölüşünü ben çok sevdim. Efekan, neden böyle giyindin? Sen normalde minik bir bacondun. Minik bir bekondan çıkmış ve gelişmiş bir, bir Efe oldu. Şu an bakıyorum. Bu arada ben karakter şeyi de yapacağım ya. Bu da güzelmiş vallahi. Bunu almanızı tavsiye ederim ya. Beğendim.
Tek mavi kıyafet buluyordu. Uf. Ne şanslı bir kediyim ben be ya. Kaç kaç oğlum. Kaç kaç. Bunlar bizi şimdi murder sanmayacak. Nasıl sanacaklar ama biz aslında murder olacaktık. Şimdi murder olduğumuzun kanıtını göstereyim. Şu an adamı trollüyorum. Ya <laughs> ağlama. Senin silahın var değil mi? He? Hoppa. Dur ya, bir şey yok oğlum. Bak pis pisi. Bak, bak aslanım. Bak güzel, bak güzel yine öl ki iyi yaşayısın. Tamam. Vuramazsın ki. <laughs> Uf, uf, hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz. Aha, bir tane daha var. La oğlum ölsene. <laughs> Neyini ölmüyorsun? Zıpla bana ne? Zıplarsan zıpla. Yemiyor. Tabii oğlum. Yemez buralar. <laughs> Ya bu ne oldu ya? Kimse gelmiyor. <laughs> Tamam yes tamam da. Dur beklememiz lazım önce bir. Bak gelsinler önce bir. Aslanlar gelin. Bu arada silah gitmiş mi? Hayır. Lan niye? Neredesiniz oğlum ya? Ben arayacağım mı sizi illa? Burada olduğunuzu biliyorum. Bazılarınız burada olması gerekir ama değilmişsiniz. Demek ki ortadasınız. Ama ben bunu bilmiyorum. Ve kaybettim. Olsun. <laughs> Ortada olduğunuzu hiç kimse bilmiyor. Ama kaybediyoruz herhalde. Şu an efsane bir kaybedişim olacak. Lan niye burada duruyordun baştan beri? <laughs> Oğlum uyuz oldum sana. Sana uyuz oldum. Dünya en uyuz olduğum kişi sen.
Afkıt. <laughs> Tamam. Ne istiyorsun? Wow, güzelmiş. Ben de sana betimi mi vereyim? Ne? Betimi mi vereyim oğlum? Efe. Sana ne vereyim? Betimi mi vereyim? Aga be. Aha küfür çıktı. Yine küfür, yine küfür. Afkıt. <laughs> Afkıt desem tabii, tabii ki de çarpı diyecek bu. Ben şey mi yapayım ya? Vereyim mi? Oğlum ne diyorsun sen? Dur ak akpıt yapayım, akpıt. Bak sana kedimi atayım mı? Gerek yok oğlum. Gerek yok bak, gerek yok. Gerek yok. Oha verdin mi? Hayır. <laughs> Ben la ben yine mi şerif oldum? Lan uyuz oluyorum ben kendime şu an. Oğlum ben bu kadar <laughs> uyuz olmadım lan. Oğlum ya çok uyuz oluyorum şu an ben.